E, B E S sistemi, B E S sistemi ile ilgili bir değişiklik var. Bunun detaylarını konuşacağız. Tüketici Konfederasyonu, TÜKONFED Sigorta Komisyon Başkanı Doktor Turusan Bağcı detaylar için bizi bekliyor. Sayın Bağcı günaydın, hoş geldiniz programa.
Merhaba Gülçin Hanım, teşekkür ederim. Hoş bulduk.
E, bireysel emeklilik sisteminde önemli bir değişiklik yapıldı. Şimdi e, bizde genelde tasarruflar acil ihtiyaçlarda bozulur. Biraz da acil bir ihtiyacım olursa diye konur e, gelecekte kullanmaktan öte. Dolayısıyla değişiklik bu anlamda çok önemli. E, ne getiriyor şimdi, ne sağlıyor bu değişiklik?
Ee, bildiğiniz üzere bireysel emeklilik iki bin üçten beri devam ediyor. Çok yoğun bir ilgiyle ve artarak, fonlar da çok ciddi büyüyerek devam ediyor ama sistemde bazı ufak tefek hani talepler vardı. Bunlardan bir tanesi hani e, para ihtiyaç olduğunda bireysel emeklilikten bir para çekildiğinde tamamen sistemden çıkmak zorunda kalıyordunuz. Veyahut da devlet katkısı, biliyorsunuz aylık her yüz liranıza yüzde otuz gibi çok önemli bir katkıyı alamıyordunuz. Ve bununla ilgili çok önemli güzel bir düzenleme yapıldı. Bizim de talep ettiğimiz, bundan dolayı da teşekkür ediyoruz. Şimdi bunlardan bir tanesi şu, diyor ki dört olayda e, bireysel emeklilikteki içerideki birikmiş paranızın yüzde ellisine kadar çekebileceksiniz. Nedir bunlar? Afet yaşadınız, para ihtiyacınız oldu. Eğitim, yani üniversiteye kazandı oğlunuz veya bireysel emeklilik hesabı olan kişi üniversiteyi kazandı. Evleneceksiniz veya konut alacaksınız. Bu gibi durumlarda bireysel emeklilik hesabınızda biriken paranın yüzde ellisine kadarını artık çekebiliyoruz. Bir de ayrıca çok önemli bir destek. Daha önce bunu çektiğimizde sistemden çıkmış oluyorduk ve devlet katkısını alamıyorduk. Şimdi devlet katkısını da alabiliyoruz artık bu yönetmelikle beraber. Nedir? Diyor ki afet ve eğitim. Bu ikisi olursa devlet katkısının yüzde yirmi beşini, e, konut alma veya evlilik olursa da yüzde yirmisini de ayrıca e, alabiliyorsunuz. Bunlar da çok önemli bir düzenleme olarak geçti ama bazı şartları da var tabii, öyle hemen e, olmuyor. Bir kere birinci şartı en az beş yıldır bireysel emekliliğe devam ediyor olmanız lazım. Aylık katkı paylarınızı veya düzenli katkı paylarınızı ödemiş olmanız lazım. Birinci şartımız bu. Diğeri üniversite öğrencileri için yirmi bir yaştan küçük olacak bu kişi ve üniversiteyi kazanmış olacak. Bunu evrakla da hani zaten sistemde de gözüküyor, belli edecek. Veya ev alıyorsa tapunun yüzde ellisinin en az kendisine ait olduğunu gösteren bir tapu kaydı istiyoruz. Evlenmişse de zaten evlilik belgesi sistemde de görüyoruz. Evlilik belgelerini istiyoruz. Bunları verdiği zaman sistemdeki parasının yüzde ellisiyle devlet katkısının demin saydığım oranlarda alabilecek bir yönetmeliğimiz hazırlandı ve çıktı.
E, şimdi ne zaman hayata geçeceğini de konuşalım. Sistem hemen uygulamaya geçebilecek mi? Orada bir e, altyapı hazırlığı gerekiyor zannederim. Dolayısıyla bir süre olacak. E, hali hazırda onu kullanmak için e, hangi takvimi beklememiz gerek?
E, yönetmelik birkaç gün önce yayınlandı bildiğin üzere. altı ay sonra yürürlüğe giriyor. E, altı ay sonradan itibaren bu başlayabilecek. Özellikle on sekiz yaş altı çocuklara yaptıran çok ciddi katılım vardı. Biliyorsunuz geçen yılda gene devletimizin çıkarttığı bir e, yönetmelikle on sekiz yaş altı da sisteme girmeye başladı. Orada özellikle çocuklar adına yaptıran velilerde hep soru şuydu: ya evlenirse, ya ev almak gerekirse, ya üniversite için lazım olursa. Aslında on sekiz yaş altının e, katılımını çok ciddi arttıracak da bir teşvik de olmuş oldu. E, bu anlamda da e, çok faydalı görüyoruz. Tabii ki e, bir de yani bu katkıdan faydalandıktan sonra BES'ten çıkmamanız da gerekiyor. Diğer şartta en az üç yıl her ay düzenli bir şekilde ödeyeceksiniz. Hani bireysel emekliliğe devam edeceksiniz katkı payını. Biliyorsunuz çok ciddi getirileri var, fon getirileri ve en önemlisi de ciddi bir tasarruf sağlayan bir sistem. Ekonomiye önemli katkısı var ve ciddi de fon getirileri var. Hani alternatif yatırım araçları az önce konuşuldu, altın, euro, dolar, faiz gibi, bunların çok üstünde gerçekten önemli getirilere sahip fonlar. Ülke ekonomisi için de çok önemsiyoruz. E, gittikçe de katılımın artacağını düşünüyoruz. İkinci emeklilik de bununla beraber biliyorsunuz teşvik ediliyor, destekleniyor. Onun gelmesiyle de e, çok ciddi büyüyeceğine inandığımız, düşündüğümüz bir sistem.
E, bu hakkı kullanmayı biraz daha detaylandıralım. Şimdi siz biraz önce anlattınız. Konutta bir belge ihtiyacı elbette var, üzerine e, gösteren tapu olduğunu e, ya da e, benzer şekilde evlilik zaten kendi şeklinde ispatlanabilen bir şey. Eğitim kısmını biraz açalım. Son dönemde e, siz de altını çizdiniz, ana babalar çocukları için on sekiz yaş altı için de e, çok yoğun ilgi gösterdiler. E, eğitimle ilgili masraflarda o başvuruyu nasıl yapacak? Yani ne kadar sıklıkla da kullanabiliriz? Ben e, belli aralıklarla belli ihtiyaçlara sahibim. Eğitim için kullandım. Sonra benzer şekilde kalan kısmı e, evlilik ya da vesaire başka bir ihtiyaçla, konut ihtiyacıyla tekrar kullanabiliyor muyum?
Öncelikle son sorunuzu cevaplayayım. Tabii ki kullanabiliyorsunuz. Yani birikiminizin yüzde ellisinin e, diyelim bir rakam yaptı. Onun belirli bir kısmını kullandınız. Daha sonra bunu evlilik ve tapu için, konut için de kullanabilirsiniz. Öğrencilikle ilgili kısımda da şöyle, demin dediğim gibi yirmi bir yaşın altında olacak. Üniversiteye bir örgün öğretimi mutlaka kazanmış olup ve kayıt yaptırmış olacak. Bu belgeyle başvuracak. Biliyorsunuz bireysel emeklilik şirketleri var çok sayıda. Bunlarla ilgili onlar da altyapılarını hazırlıyorlar. Bu şirkete başvurunuzu yapıyorsunuz. O şirket genel bütün prosedürleri bu dilekçenize istinaden devam ediyor. Öğrencimizin aylık, üç aylık veya yıllık üniversite masraflarını bu birikim oranında düzenli olarak ödeyen bir sistem. Tabii içerideki birikmiş para alınıyor.
Eğitim e, gelir sigortası dediğimiz bir sigortaya çevriliyor. Gelir sigortası bu toplu para e, gelir sigortasına çevriliyor. Bu işletiliyor. Burada elde edilen gene gelirler e, bu öğrencimize bu oranda e, dört yıla yayılarak, öğretim süresine yayılarak e, aylık, e, altı aylık veya yıllık şeklinde ödeme şeklinde öğrencimize yapılıyor. Bu arada tabii bireysel emekliliği de devam etmesi gerekiyor. E, gerçekten bütün e, veliler, herkes, özellikle öğrenciler konusunda ciddi yoğun soru alıyoruz. Bu konu gerçekten bizim de önemsediğimiz bir konu oldu. Belki ileride destek artar. Önemli rahatsızlıklar için de belki hani işte kanser diye bu tarz şeyler için de böyle bir öneri de buradan yapmış oluruz. Belki o da sisteme yakında o da girecektir diye düşünüyorum.
Evet, sağlık konusu da burada önemli. Mutlaka e, sistem eksikler görülerek yenilenecek, değiştirilecek, ekleme olacaktır. Eğitim noktasında da belki üniversite öğrenciliğiyle sınırlı olmaması bir seçenek olur. Siz biraz önce altını çizdiniz. Çok yoğun bir ilgi var on sekiz yaş altı için. Ee, biraz orayı detaylandıralım mı? Ee, genç kesimin e, bireysel emekliliğe ilgisi nasıl? Rakamlarla ne gösteriyor? E, bu kişiler tabii çok uzun süre bekleyecekler. Ne olacak bu sistem?
Şimdi öncelikle bütün dünyada biliyorsunuz emeklilik sistemleri, ikinci emeklilik dediğimiz bu tarz bireysel emeklilik sistemleri çok yaygın. Çocuklar doğar doğmaz ailelerin yaptırdığı, hatta buna çeşitli katkıların da sağlandığı sistemler. E, bireysel emeklilik gibi, ikinci emeklilik gibi sistemlerde uzun vadeli bir ödeme yaparsanız, yani çok uzun sürelerde ve olabildiğince en yüksek tutarda tasarruf yapıp biriktirirseniz gerçekten emekli olduğunuzda da çok yüksek rakamlar alabiliyorsunuz. Örneğin e, dünyada, Japonya'da gibi e, orada da emeklilik maaşları normal devletin katkıları çok düşük olurken bu tarz ikinci emeklilikler, bireysel emekliliklerde çok yüksek rakamlar alınabiliyor. O yüzden de bunu teşvik eden on sekiz yaş altına e, bireysel emeklilik tasarrufu sağlasın çocuklarımız için e, diye bir sistem geçti ve e, en çok da sıfır iki yaş arası çok yoğun bir şekilde, hani toplamda on sekiz yaş altının neredeyse yüzde yirmi yirmi beşi bu aralıkta olmaya başladı. <clears throat> En az da on sekiz, on altı on sekiz yaş arası, hani yaş biraz uzaklı, uzak, uzadıkça aslında demek ki ilgi de azalıyor. E, bu tarz şeyler başladı. Tabii soru şuydu, işte sıfır yaşında başladı. Biliyorsunuz bireysel emeklilikte en az on yıl katkı payı ödemek lazım. Emekli olmak için elli altı yaşı beklemek gerekiyor. E şimdi sıfırdan elli altı yaş bizim vatandaşımız gibi biliyorsunuz uzun süreli hep çok düşünemiyor maalesef. elli altı sene çok uzun geliyor. Ya eğitim diyor, ya okul diyor, ya işte ev diyor. Bu tarz şeylere yapıyordu. Onlar için de iyi oldu. Zaten on sekiz yaş altına bu tarz destekler vardı. İçerideki birikiminin bir kısmını bu tarz konular için çekmeye açık bir konularda, yönetmelikler de hazırdı. Bu da geçmiş oldu. on sekiz yaş altına ilginin çok daha artacağını da düşünüyoruz. Buradan da hani sizin aracınızla herkes, bunu da bilmeyen kesim de var. Çocuklarınız için gerçekten önemli bir tasarruf. E bir de biliyorsunuz her ay yüzde otuz da devlet katkısı var.
Örneğin siz ödediğiniz her üç yüz liraya yüz lirada devlet katkısı geliyor. Bunlar yatırım fonlara dönüşüyor. Yüksek getiriler de buna ilave edince bu şekilde katlayarak büyüyen çok önemli getirilere sahip, çok güvenilir, çok önemli bir sistem. E, demin de söylediğim gibi ülke ekonomimize, enflasyona, uzun vadeye, gayri safi milli hasılaya, hatta e, ekonomiye kadar çok ciddi, borsaya kadar çok ciddi önemli katkıları olan bir sistem. Dünyada da çok yaygın.
E, mevcut sistemle ilgili şu an e, aklıma gelen bir soruyu daha hemen size sormak istiyorum. Değiştirilen yeni sistemle. Şimdi bir ailede birden fazla bireysel emeklilik hesabı olabiliyor.
Tabii ki.
Dolayısıyla e, iki kişi benzer bir konut için yüzde elli pay dediniz örneğin, o şekilde kullanabiliyor mu? Benzer ihtiyaçlar için aynı aileden iki kişi aynı hesap, aynı konut olabilir mi? Yani orada bir sınır var mı?
Ee, bir haftadır çok ciddi sayıda soru aldık. Sosyal medyadan da alıyoruz. İlk kez siz sordunuz. <laughs> Teşekkür ediyorum. Biz de öğrenmiş olduk. Çok iyi bir soru. Aynı aileden üç kişinin bireysel emekliliği olduğunu düşünelim veya iki kişi diyelim, bir karı koca da olabilir veya anneyle çocuğu ya da babayla çocuğu gibi. Her bir birey için bu ayrı işliyor. Yani aynı aileden olmasına bakılmıyor, bireye bakılıyor. Örneğin karı kocadan örnek vereceğim. İki ayrı bireysel emeklilik hesabı var. Birinin yüzde elli tapu, diğerinin yüzde elli tapu. İkisi de kendi bireysel emeklilik hesaplarındaki birikiminin yüzde ellisine kadar olan tutarı bu tapu için ayrıca kullanabiliyorlar. Ee, güzel, burada da bunu biz de kaydetmiş olduk.
Evet, buna da açıklık getirmiş olduk. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Turusan Bağcı yayınımıza katıldığınız için. Önemli bir düzenleme, detayları paylaşmamıza destek oldunuz. Sağ olunuz.
<laughs> Kesinlikle. Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Kolay gelsin.
Ve devam edelim.